Herkese merhaba. Yeni bir film önerileri videosuyla daha karşınızdayım. Bu sefer Netflix kataloğundaki çok beğendiğim ve sizlerin de izlemesini istediğim filmleri paylaşacağım. Hepinizin farklı film zevki olduğu için farklı farklı türlerden filmler seçmeye çalıştım. Bu videoyu faydalı bulursanız diğer film önerileri videolarıma da göz atabilirsiniz. O halde ilk filmle başlayalım. Hasta ve dengesiz Kraliçe Anne, savaş halindeki kraliyetin kontrolünü yitirirken en yakın sırdaşı kraliçenin sevgisini kazanmak için kurnaz ve genç bir rakiple mücadele eder. 18 yaş üzeri bir drama filmi olan Sarayın Gözdesi'nin yönetmen koltuğunda Yunan yönetmen Yorgos Lanthimos otururken oyuncu kadrosunda ise Olivia Colman, Emma Stone ve Rachel Weisz gibi isimler yer alıyor. Uçak kazasından sağ kurtulanların hayatta kalma mücadelesi. Bir rugby takımını Şili'ye taşıyan uçak kötü hava şartları sebebiyle And Dağları'nın yüksek tepesine çarparak düşer. Kazada 45 yolcudan 16'sı hayatını kaybeder. Sağ kalanlar ise dünyanın en zorlu şartlarından birinde hayatta kalabilmek adına her yola başvururlar. Kar Kardeşliği gerçek bir hikayeden uyarlama. Elektronik cihazların çöktüğü bir kıyamet senaryosu. Sakin bir tatil geçirmek isteyen aile şehirden uzakta yazlık bir ev kiralar. Tatilleri güzel başlamışken plajda başlarına gelecek tuhaf olay ve kiraladıkları evin gerçek sahibinin gece vakti kapıda belirmesi kötü olayların habercisidir. Ucu açık finaliyle izleyenleri derin düşüncelere sevk eden Dünyayı Ardında Bırak sürükleyici bir gerilim filmi. Tek düze hayatlarından sıkılan 4 lise öğretmeni kandaki alkol oranını hep aynı seviyede tutmanın hayatlarını iyileştireceğine dair bir teoriyi test etmeye karar verir. Danimarka yapımı olan Kör Kütük filminin başrolünde Mads Mikkelsen rol alıyor. Utangaç bir yapıya sahip olan fotoğraf direktörü Walter Mitty sürekli olarak monoton hayatından kaçmanın hayalini kurmaktadır. Ama gerçek bir macera kahramanlığın hiç kolay bir iş olmadığını gösterir. Çok sevdiğim filmlerden biri olan Walter Mitty'nin Gizli Yaşamı'nın başrolünde ve aynı zamanda yönetmenliğini de Ben Stiller üstleniyor. Bir asker bombalı bir saldırının faillerini bulmak için hükümet tarafından yürütülen bir soruşturma çerçevesinde başka bir adamın zihnine ve bedenine girmekle görevlendirilir. Başrolünde Jake Gyllenhaal'ın oynadığı Yaşam Şifresi filmi başarılı bir bilim kurgu gerilim filmi. Denizin derinliklerinde araştırma yapan bir ekip, okyanus yüzeyinin kilometrelerce altında bir felaket yaşanınca sondaj çalışmalarının ortaya çıkardığı korkunç sonuçlarla yüzleşir. Hakkı verilmediğini düşündüğüm filmlerden olan Underwater'ın başrollerinde Kristen Stewart ve Vincent Cassel gibi isimler yer alıyor.
Orta yaş krizindeki bir adam babasının ölmeden önceki son dileğini yerine getirmek ister. Ama babasının bir ağacın altına gömülme isteği köylülerin inancına ters düşer. Haluk Bilginer ve Ali Atay başrollü Nuh Tepesi mutlaka izlenmesi gereken bir Türk filmi. Altı kurşunla vurulan Fontaine nasıl oldu da ertesi sabah sapasağlam uyandı? Başına tuhaf olaylar gelen Fontaine bu meselenin özüne inmeye kararlıdır. Tyrone'u klonlamışlar, biraz gözden kaçtığını düşündüğüm harika oyuncu kadrosuna sahip başarılı bir Netflix bilim kurgu filmi. Tom Ripley bir gün Dickie isimli bir çocuğu New York'a geri döndürmek adına zengin bir adam tarafından İtalya'ya gönderilir. Sevgilisiyle her şeyden habersiz, huzurlu bir hayat sürmeye çabalayan Dickie, atılacağı maceradan bir haberdir. Yetenekli Bay Ripley, ters köşeye yatıran filmlerden. Daha fazla film önerisi için bu karta tıklayabilir ve gelecek videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Canlı sohbet yayınlarımıza da bekleriz diyerek bir sonraki videolarda görüşmek üzere.